Yok yok gelecek.
Ha, şimdi geliyor.
Beni böyle konuşturuyorsun, sonra YouTube'da rezil oluyorum herkese
Abi bak böyle.
Ha, tamam ben de öyle yaptım ama.
ya.
Gez göz arpacık.
Kayıt varmış valla.
Ya.
Buradan itibaren benim kameram. Bakalım nasıl çıkmış. Ben de görmüyorum. Yani görerek yapmaya kalkarsan yandın.
Tahmini tabii ha.
Gez göz arpacıkla Bülent Bey. Bir göbek göster bize.
Abi biz yapmazsak ne işe yarar ya?
Doktor göbek göster.
Göbeğini göster diyor.
Vallahi göbeğin alası bende var. Uçaktan daha iyisi. Onu istiyorsanız göstereyim.
Ama seninki iki zamanlı, biz dört zamanlını istiyoruz.
Tamam abi, şimdi göbek geliyor. Evet. Geliyoruz. Oo. Batan güneşe doğru gidiyoruz. Şöyle bir akşam manzarası. Sonra bir alçak geçiş.
Bu Saito muydu?
Sait abi.
Beş dakika olmadı mı abi?
Yok abi, daha ötmedi.
Şu an yaklaşım hakikaten çok güzel ya.
Rüzgar yok ya. Rüzgar olsa böyle olmuyor.
Yok, rüzgarlı da uçtum.
İniş var.
Dur çekil.
Ha. İşin en kritik yeri hadi. Kameramanlar hazır olun.
Abi bir saniye dur, inme inme.
Peki bir tur atıyorum.
Tamam abi.
Açmadı mı?
Kuşum yeni öttü daha zaten. Peki. Meydanı clear ettik. Bir sorun olmadığını gördük, iniyoruz.
Şimdi bu Cem'e vereceğimiz bu mu?
Yok, bunun büyüğü benim kırılan var ya bir tane.
Ha ha tamam.
Nevzat abi de olan.
İniş var. <laughs> Demedim mi ben? <laughs>
Olsun abi ya, kötü değil ya.
Ama öbürküler daha iyiydi.
Öbürküler daha iyi. Ne yapalım?
Senin elin kalkar gene iner ya.
Nereden biliyorsun abi?